Merhaba. Her düşünceniz aslında bir enerji ve enerjinizi neye koyarsanız, neye odaklanırsanız onları büyütürsünüz. O yüzden düşüncelerinizi fark edin. Düşüncelerinizle aslında neye yatırım yapıyorsunuz onu fark edin. Ve bakış açılarınız değişirse realiteniz ne kadar değişir, ne kadar başkalaşır ve siz burada neye gönüllüsünüz, neye değilsiniz bunları fark edin. Ve ötesinde hayatınızı yaratabilmenin bildiğiniz bilmediğiniz kolaylığı, eğlencesi nelerdir? Mutlu günleriniz olsun, mutlu haftalarınız olsun. Kolaylığınız, neşeniz daim olsun. Ve bugün, bu hafta, bu ay ve sonsuz olasılıklarda neleri yaratıp yaşamaya muktedirsiniz. Görüşürüz.